Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadınların özel halleri. Allah'ın son elçisiyle Medine'den yola çıkan kafilenin hedefi Mekke'ydi. Yolculuk hac yolculuğuydu. Yolcular Mekke'ye henüz ulaşmamışlardı ki aralarında bulunan Hazreti Ayşe derin bir hüzne kapılarak ağlamaya başladı. Ağlamasının nedeni adet görmeye başlamasıydı. İhrama girerek niyetlendiği ümresi yarım kalacağı gibi hacca da ya hac da yapamayacaktı. Şevki kırılmış, heyecanı kaybolmuştu. Yanına gelen Allah'ın Resulü'nü gözyaşlarıyla karşılamıştı. Peygamberimiz neşeli bırakıp kederli olduğu eşinin halini görünce hayretle sordu. Hayırdır, niçin ağlıyorsun? Yoksa adet mi oldun? Hazreti Ayşe evet dedi ve buruk bir sesle ekledi. Halbuki Allah şahit, hacı ne çok istemiştim. Ama bu yıl hacı olamayacağım. Şefkat peygamberi ona teselli olacak şu karşılığı verdi. Bu başına gelen Adem kızlarına Allah'ın takdir ettiği bir yazgıdır. Kabe'yi tavaf etmek dışında hacıların eda edecekleri vazifeleri sen de yerine getirebilirsin. İlerleyen günlerde Peygamberimiz Hazreti Ayşe'nin hevesle başladığı bu görevi layıkıyla yerine getirmesine yardımcı olmuş, bayram günü adeti sona erip temizlenince farz olan tavafını yapmasını istemişti. Hatta insanlar ne güzel hem ümre hem hac yaparak evlerine dönüyorlar. Oysa ben sadece hac, hac edebildim diyerek sızlanan eşinin kardeşi Abdurrahman ile birlikte Ten'im'e gidip ihrama girmek suretiyle yarım kalan ümresini tamamlamasını da sağlamıştı. Bir kız çocuğu olarak dünyaya gelmek nasıl yüce Allah'ın takdirine bağlıysa, bir genç kızın adet kanaması ile ergenliğe erişmesi de aynen öyle, öyledir. Yeme, içme, uyuma ya da üreme bir insan için ne kadar doğalsa, adet görmede bir kadın için o kadar doğaldır. Dolayısıyla hayatın akışı içinde diğer bedensel gelişim ve işlevlerle birlikte normal karşılanarak kabullenilmelidir.
Oysa ay hali zaman zaman kimi topluluk ve inanışlarda kadının aleyhine ve hatta utanç verici bir durum olarak telakki edilmiştir. Kadının iradesi dışında kalan müdahale, müdahale etme, değiştirme imkanı olmayan Allah vergisi bu durum sebebiyle aşağılanması, anlaşılması, açıklanması ve kabul edilmesi mümkün olmayan bir yaklaşımdır. Allah'ın peygamberi mescitten kendisine bir seccade, bir seccade getirmesini istediğinde ama ben adetliyim diyerek mescide girmek ve se- seccadeye dokunmak istemeyen Hazreti Ayşe'ye adetli olma hali senin elinde değil ki buyurmaktadır. Bunun üzerine çekingen, çekingenliğini gizlemeyen annemiz mescide girmiş ve seccadeyi almıştır. Gerçekten ilkel kültürlerden bugüne uzanan çizgide adetli kadınlara kadınla ilgili olumsuz tasavvur değişmemek için direnmekte ve dinin özüne aykırı olduğu halde insanların terk etmekte zorlandığı bidatleri de beraberinde getirmektedir. Zerdüştlerin adetli kadını murdar sayarak temizlenene kadar bir odada tek başına bekletmelerine benzer şekilde bugün de kimi Müslüman kadınların adet günlerinde kendilerini toplumdan soyutlamaları, şaşırtıcı uğursuzluk taşıyacakları endişesiyle doğum te tebrikine gitmeyerek taze bebeğe bakmayan ya da düğüne katılmayarak yeni gelinin çeyizine dokunmayan nice kadın vardır. Adetli iken hamur yoğurmaktan kaçınan, turşu kurmayan, salça ve reçel yapmayan ya da sofradaki ekmeği bölmekten çekinen kadınların sayısı hiç de az değildir. Oysa Peygamberimiz adetli eşinin dokunduğu gıdalardan tiksinmemiş ve Hazreti Ayşe'nin ısırdığı etin devamını yerken veya içtiği suyun kalanını içerken tam da onun ağzının değdiği yere ağzını değdi, getirerek bütün bunların anlamsızlığını göstermek istemiştir. Kadını sadece adet gördüğü günlerde değil, sonrasındaki yedi günde de sakınılması gereken bir biri olarak gören Yahudi geleneğinde adeti kadının bedeni kadar kullandığı şeyler de kirli ve yasaklı sayılmaktadır. Aybaşı halinde iken eşine dokunmayan, onunla birlikte yemek yemeyen ve aynı yatakta yatmayan Yahudi erkekleri Peygamberimizin ashabını da şüpheye düşürmüştür. Biz de onlar gibi belirli günlerinde eşlerimizden tamamen uzaklaşmalı mıyız diye sorduklarında Allah Resulü cinsel beraberlik dışında günlük yaşantılarını aksatmaya gerek olmaksızın diledikleri her şeyi yapabileceklerini söylemiştir.
Aynı şekilde kendisine gelerek adetli bir kadınla aynı sofrayı paylaşmanın hükmünü danışanlara onunla beraber yemek yiyebilirsiniz buyurmuştur. Diğer taraftan Peygamber Efendimiz adetliye dokunmama gibi rencide edici bir tavrı kesinlikle reddetmiştir. Ümmü Seleme annemiz de adetli iken de aynı yatağı, yatağı paylaşan sevgili peygamberimizdir. Aynı şekilde Hazreti Ayşe'nin Resulullah eşlerinden biri adetli iken de tenine dokunurdu diyerek özel durumlarını anlatması adetli kadının pis olmadığını herkese duyurmak amacıyladır. Ayrıca anneleri Havva'nın Adem'in aklını çelerek yasak meyveden yemesine dolayısıyla da cennetten çıkarılmasına sebep olduğu gerekçesi ile Havva kızlarını lanetli ve cezaya mustahak görmek Yahudi kültürünün bir parçasıdır. Halbuki Kur'an-ı Kerim Hazreti Adem'i aldatanın şeytan olduğunu özellikle belirtirken iki eşin yasağı birlikte çiğnediklerine dikkat çeker ama Yahudi söyleminin geleneğe etkisi kadının adetli iken ya da hamilelik veya doğum gibi sıkıntılara katlanırken bu ilk günahın bedelini ödediği düşüncesini yaymıştır. Bu yüzden bazı çevrelerde asırlar boyunca adetli kadın Allah'tan uzak, ibadetten mahrum edilmiş ve kirli sayılmıştır. Adet görmenin kız çocuğunu dinin emir ve yasaklarına bizzat muhatap olan bir yetişkin konumuna yükselttiği düşünüldüğünde hayatın yeni bir yönde akmaya başlaması kaçınılmazdır. Çünkü bir insan için ergenlik dini ve hukuki yükümlülüklerinin başlama noktasıdır. Nitekim sevgili Peygamberimiz kadının özel günlerinde ibadet hayatını düzenleyen bir takım sınırlamalar getirmiştir. Ama bunların arasında adetli kadının ucra bir köşede ibadete hasret beklemesi ya da ibadet eden eşine yaklaşma, yaklaşamaması gibi bir kayıt kesinlikle bulunmamaktadır. Aksine Resulullah gece namazı kılarken adeti olan eşlerinin eşlerinin yanı başında uygulamalarından rahatsız olmaz, secde ederken elbisesinin onlara değmesine aldırmaz, hatta üzerlerindeki dokuma örtünün bir kısmını kendi omuzuna alarak namaza devam ederdi. Ramazan ayının son Ramazan ayının son on gününde itikafa girerek mescite ibadetle meşgul olan Allah Resulü bu süre içerisinde hane-i saadetlerine girmezdi. Ancak saçlarının yıkanmasını veya taranmasını arzu ettiğinde hücresinin kapısından başını uzatarak eşine seslenirdi. Aynı şekilde Resulullah'ın kendilerine necis muamelesi yapmaksızın günlük hayatını devam ettirmesine alışık olan Meymune validemiz, saçı başı dağınık bir vaziyette dolaşan ve eşi adetli olduğu için kendisine dokunmadığını söyleyen Abdullah bin Abbas'a, "Hay evladım, adalet, adetin el ile ne ilgisi olabilir?" demiştir. Peygamberimizin bazen adetli eşine yaslanarak Kur'an-ı Kerim okuduğu olmuştur. Nitekim Ayşe annemiz, ben adetli olduğum halde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kucağıma yaslanır, Kur'an okurdu derken Meymune annemiz de bu durumu vurgulamıştır. Hazreti Peygamber adetli hanımlar da dahil bütün kadınların bayram namazlarına iştirakini, bayram namazının kılındığı musallaya gelerek hutbeyi dinlemelerini ve duaya katılmalarını istemiştir. Adetli olmanın bir takım kurallara uymayı da beraberinde getirdiği tartışmasız bir gerçektir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de sana kadınların ay halini sorarlar, de ki o sıkıntı verici bir durumdur. Bu yüzden adet sırasında kadınlardan geri durun ve onlar temizleninceye kadar kendilerine yaklaşmayın. Temizlendikten sonra Allah'ın izin verdiği şekilde onlara yaklaşın. Şüphesiz Allah gönülden tövbe edenleri sever, içi dışı temiz olanları sever buyurulurken Müslüman erkeklere adetli eşleriyle ilgili uymaları gereken temel kural öğretilmektedir. Allah Resulü de özel durumunu önemsemeksizin eşiyle birlikte olan kimseyi ağır bir dille uyarmakta ve böyle bir hata karşılığında bir miktar sadaka verilmesini tavsiye etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in adet dönemini belirleyici kabul ederek koyduğu bir diğer hüküm ise boşanmış kadınların bekledikleri iddet süresi ile ilgilidir. Bu hükme göre eşinden boşanan bir kadın hamile olup olmadığının ortaya çıkması ve hamilelik durumunda bebeğinin babasının doğru tayin edebilme, edilebilmesi için evlenmeksizin üç ay hali adet veya temizlik dönemi ge- geçene kadar, şayet hamile ise doğum yapana kadar beklemek zorundadır.
Adetten kesilen veya henüz adet görmemiş hanımların iddet süresi ise üç ay olarak tayin edilmiştir. Diğer taraftan Allah Resulü bir kimsenin adeti hanımını boşamasına izin vermemiş. Böyle bir karar alan İbni Ömer'e eşine dönerek hanımına mühlet tanımasını söylemiştir. Kur'an adet döneminde yönelik sınırla, sınırlandırmalar hakkında başka açıklama yapmazken inananlara Rablerinin rızasına uygun bir hayatı en ince detaylarına kadar öğreten sevgili Peygamberimiz kadınlara özel günlerinde nelere dikkat etmeleri gerektiğini tek tek anlatmıştır. Bu öğretini, öğretimin başında adet görmeyi olağan karşılayarak bundan dolayı utanmama öğüdü gelir. Öyle ki Resul-i Ekrem eşlerinin mahcup olarak kendisinden uzaklaşmaya çalışmalarını engellediği gibi aynı zamanda diğer Müslüman hanım, hanımlara da bu konuda son derece hassas ve anlayışlı davranır. Allah Resulü'nün öğrettiği üzere vücuttan çıkan diğer kirli akıntılar gibi adet kanı da temiz değildir. Dolayısıyla bulaştığı yerin temizlenmesi gerekmektedir. Kıyafetin, kıyafetinden kan lekesi olduğunda ne yapmaları gerektiğini soran hanımlara Peygamberimiz bu durumdaki bir kadın elbisesini eliyle ovar su ile çitiler ve üzerine su dökerek temizler. Daha sonra bu elbise ile namaz kılar buyurmuştur. Üzerlerine giyecek tek bir elbiseye sahip olan ve adet döne, dönemleri bittiği an namaz kılmak için aynı elbiseyi temizleyerek tekrar giymek zorunda kalan sahabi hanımlar kanı yıkadıktan sonra izinin kalmasının namaza engel olmadığını da Resulullah'tan öğrenmişlerdir. Kadının adet günleri sona erdiğinde kirlenen kıyafetlerini arındırdığı gibi bedenini de temizlemesi gerekmektedir. Hükmü bir necaset olarak nitelendirilen aybaşı halinden sonra gusül abdesti alınması farzdır. Adet görmeye başladığında namazı bırak, adetin bittiğinde ise guslet buyuran Peygamber Efendimiz nasıl yıkanacağını soran Esma'ya guslü şöyle tarif etmiştir. Aranızdan bir hanım gusletmek istediğinde suyunu ve sitresini güzel kokulu temizleyicisini olarak itina ile güzelce temizlenir. Sonra başına su dökerek suyun saç diplerine ulaş, ulaşmasını sağlayacak şekilde iyice ovalar, ardından bütün vücuduna su döker ve misk sürülmüş hoş kokulu bir bez parçası ile özel temizliğini yapar.
Resul-i Ekrem'in cümlelerinden gusül esnasında suyun yanı sıra hoş kokulu ve artırı, arıtıcı maddelerin de kullanılmasını istediği anlaşılmakta. Hazreti Ayşe de bu konuda hanımları özel olarak uyarmaktadır. Aslında adet döneminin kadının temiz ve bakımlı olmasına, kına yakıp süslenmesine engel olmadığı bilinen bir gerçektir. Diğer taraftan Peygamber Efendimiz adet sonrası gusletmek için su bulunamadığında tıpkı abdestte olduğu gibi toprak ile teyemmüm yapabileceğini belirtmiştir. Adet günleri başladığında kadının ibadet düzeni ile ilgili en büyük değişiklik namaz ve orucunda olmaktadır. Peygamberimiz kendisine gelerek devamlı kanamam, kanamam oluyor ve hiç temizlenemiyorum. Acaba namaz kılmayı bıraksam mı diye soran Ebu Hubeyş'in kızı Fatıma'ya daimi kanamanın adet sayılamayacağını söyledikten sonra normalde adet gördüğün günler süresince namaz kılmayı terk et, sonra yıkan ve namazını kıl buyurmuştur. Aynı hüküm oruç için de geçerlidir. Ayşe annemiz biz Resulullah zamanında adet olurduk. Orucu kaza etmemiz bize emredilir ama namazı kaza etmemiz emredilmezdi derken peygamber emrinden açıkça bahsetmekte ve adetli kadına ne oluyor da tutamadığı oruçları kaza ettiği halde kılamadığı namazları kaza etmiyor diye soran bir kadını sen Haruri, sadece Kur'an'ın hükümleriyle yetinen bir harici misin diyerek sert bir üslupla azarlamaktadır. Onun bu kadını ibadete aşırı derecede düşkünlükleriyle tanınan, sünnet çizgisinin dışında kabul edilen haricilere atıfta bulunarak ikaz etmesi adetli iken namaz kılmama ve oruç tutmama konusundaki hükmün sünnete uygun olduğunu ve sorgulama dışında bırakılmasını istediğini göstermektedir. Diğer taraftan Hazreti Ayşe Ramazan'da adetli iken tutamadıkları oruçların kazasını bazen bir yıla yakın geçik, geciktirerek öbür yılın Şaban ayında tuttuklarını anlatmaktadır. Ki bu anlatım müminlerin annelerinin adet dönemlerinde Ramazan orucunu bıraktıklarının açık ifadesidir. Hazreti Peygamber'in hane-i saadetinde aldıkları eğitim gereği ibadet konusunda son derece itina gösteren peygamber eşlerinin bu uygulaması adetli kadının oruç tutmama konusunda tıpkı yolculuk halindeki bir kimse gibi özgür bırakıldığı, dilerse tutup dilerse tutmayacağı şeklinde bir yorum, yorumu anlamsız kılmaktadır.
Adet dönemi sonrası kaza edilerek iadesi yapılmayan namazların kadının hayatı boyunca hesabı tutulduğunda ciddi bir yekün teşkil etmesi kaçınılmazdır. İbadet sayısında eksiklik anlamına gelen bu duruma hadislerde de işaret edilmekteyse de Allah'a yakınlığının eda edilen ibadetlerin sayısal fazlalığı ile değil, kulluk yolunda atılan adımların taşıdığı halis niyet ve samimiyetle elde edebileceğini tartışılmaz bir gerçektir. <coughs> Peygamberimizin adet döneminde kadının erteleyeceği bir diğer ibadet ise Kabe'yi tavaf etmektir. Haccın diğer bütün esas ve uygulamalarını yapabileceği halde tavaf edemeyen adetli kadın, Ayşe validemizin yaptığı gibi adeti biter bitmez farz olan ifade yani ziyaret tavafını eda etmek zorundadır. Ama Safiye validemiz gibi bu tavafı tamamladıktan sonra adet olmuşsa hacıları yolundan alıkoyarak veda tavafı etmek için temizlenmeyi beklemesi gerek, gerekmektedir. Aslında Resul-i Ekrem adeti olduğu günlerde bazı ibadetlerden muaf tutulan bir kadın için hayatın sekteye uğramasını istemektedir. Hazreti Peygamber'in dini hassasiyetler taşıyan inanmış bir kadından beklediği günlük yaşam akışını bozmaması ancak açıkça muaf olduğunun belirtildiği hususlarda buna uymasıdır. Resulullah bayram namazına genciyle yaşlısıyla bütün kadınların katılmasını isterken özellikle adetli hanımları da zikretmiş, yalnız onların namaz kılınan alanın hemen yanında ama ama namaz kılanlardan biraz uzakta durmalarını ve cemaate karışmamalarını istemiştir. Namaz kılanlarla bir tutulup saflara karışmaları halinde belki de herkesle ortak hareket edemediklerinden cemaati şaşırtma ihtimali olan adetli hanımlar bayram sabahının bereketinden de mahrum bırakılmamıştır. Böylece hem cemaatin düzeni hem de adetli hanımların ibadet hayatına iştirakı sağlanmış olmaktadır. Allah Resulü özel günlerinde hanımların geçerli bir sebep olmaksızın mescide girmelerini de hoş görmemektedir. Nitekim evlerinin kapıları doğrudan mescide açılan ve evden her çıkışlarında mutlaka mescid içinden geçmek zorunda kalan bazı sahabiler uyararak şu evlerinizin kapılarını mescitten başka yöne çevirin. Çünkü ben mescide adetli ve cünüp olanların girmesini pek uygun bulmuyorum buyurmuştur.
Eve geliş gidiş yolunun her halükarda mescitten geçmesi elbette ibadetgaha gerekli itinayı göstermeyi zorlaştıracaktır. Halbuki Ayşe annemizden mescitteki seccadesini kendisine getirivermesini rica eden de Peygamberimizdir. Hatta annemiz şaşkınlık dolu bir ifadeyle adetli olduğunu söylemiş ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem isteğini tekrarlayınca mescide girerek seccadeyi almıştır. Şu halde adetli kadınların mescitlere girmeleri mutlak olarak men edilmiş değil, hem hanımların hissiyatı hem de mescidin temizliği ve benzeri hususlar dikkate alınarak bu konuda ihtiyaç durumu ölçü olarak getirilmiştir. Kadınların tıpkı adet dönemlerinde olduğu gibi doğum yaptıktan sonra da bir süre lohusalık kanamaları olmaktadır. Kur'an'da hakkında bir hüküm belirtilmeyen ve nifas olarak adlandırılan bu durum, Peygamberimiz döneminden beri süregelen uygulamalar, uygulamaların ışığında adetli aynı kategoride değerlendirilir. Dolayısıyla adetli bir hanımın konumu, tutumu ve özel döneminde uyması gereken sınırlamalar aynıyla lohusa bir anne için de geçerlidir. Doğumdan sonra başlayan bu durumun süresi kişiye göre değişiklik göstermekle birlikte kanamanın kesilmesiyle sona erer. Ümmü Seleme validemiz Resulullah döneminde lohusa kadın kırk gün namaz kıl- kılmaksızın otururdu diyerek lohusalığın en fazla kırk gün sürebileceğini belirt- belirtmektedir. Bu dönemin bitişinde de yine adet kanamalarında olduğu gibi gusül abdesti almak gerekmektedir. Adet ve nifas dönemleri dışında herhangi bir hastalık sebebiyle rahimden gelen kanamalar da kadınlara ait özel haller arasında yer alır. Bir yaranın durmadan kanaması ya da burundan devamlı kan gelmesi gibi değerlendirilmesi gereken bu özür durumu istihaze olarak adlandırılır. Bugün olduğu gibi Peygamberimiz zamanında da kanaması adet dönemini aşarak uzayıp giden hanımlar vardır. Allah Resulüne gelerek özel, özel hayatlarına dair en hassas konularda bile danışmaktan çekinmeyen bu sahabi hanımlar sayesinde istihazenin gereklerini öğrenebiliyoruz. Özürlü bir kadın için yapılması gereken ilk iş istihaze kanı ile adet kanının ayırt edilmesidir. Bu adımda Peygamberimiz kan adet kanı olursa rengi siyah, boyu olur ve böyle bilinir. Bu durumda namaz kılmayı bırak ama başka renkte bir kan olursa abdest al. Çünkü bu damardan gelen bir kan.
Bir kandır buyurarak yol gösterir. Hastalık sebebiyle kanaması uzamadan önce düzenli olarak kaç gün adet gördüğünü bilen kadın ibadet hayatını bu bilgiye göre düzenler. Adet günleri sona erdiği halde kanaması bitmeyen bir kadın adetinin bitiminde mutlaka gusül abdesti almalıdır. Daha sonra devam eden istihaze kanı sadece abdesti bozar. Dolayısıyla Peygamberimizin tabiriyle hasırın üstüne damlayacak kadar çok bile olsa özür kanı namaza engel değildir. Nitekim Peygamberimizin eşi Zeynep'in kardeşi olan Ümmü Habibe binti Cahş yıkandığında kanın kırmızılığı suyun yüzüne çıkardı diye anlatılacak kadar yoğun kanamasına rağmen bizzat Allah Resulü'nün emriyle adet günleri dışında namazlarını terk etmemiştir. Peygamber Efendimiz aynı durumdaki diğer baldızı Hamne binti Cahş'a iki seçenek sunarak ya di ya diğer adeti hanımlar gibi adeti bitince gusletmesini ya da öğleyi ve akşamı geciktirip ikindiyi ve yatsıyı erkenden kılmak suretiyle namaz aralarını birleştirerek birer gusülle kılmasını, sabah namazı içinde ayrıca gusletmesini söylemiştir. Ayrıca namaz gibi önemli bir ibadeti bırakmaması gereken özür sahibi yani istihaze kanı gören kadın oruç tutmak ve eşiyle birlikte olmak gibi sorumluluklarını da yerine getirir. Tıpkı erkek gibi kadının da yaratılışı gereği sahip olduğu nitelikler, üstlendiği roller ve yaşadığı özel haller olması doğaldır. Bunlar arasında sayabileceğimiz adet ve lohusalık hali metabolizma için çeşitli faydalar barındırmasıyla hastalık değil aksine sağlıklı olmanın işaretidir. Nitekim ilgi ay- ayette de aybaşı haline maraz değil, sancı ve sıkıntı anlamında eza denmektedir. Yavrusunu karnında taşıma ve dünyaya getirme gibi bir sorumlulukla erkekten ayrılan kadının bedenine özgü gelişmelerde bir ömür yaşaması kendisinin değil Rabbinin tercihidir. Dolayısıyla adet, nifas ve istihaze kanamalarının kadın hayatını nasıl etkileyeceğini takdir buyuran da bu hallerde kadın kullarını kullarının ne yapacağını öğretmesi için peygamberini görevlendiren de yüce yaratandır. Ve o şöyle buyurmaktadır. İster erkek ister kadın olsun sizden hiçbir çalışanın çabasını boşa çıkarmayacağım. Çünkü hepiniz birbirinizdensiniz.